Merhabalar arkadaşlar. yüz otuz üçüncü dersimizin konusu sebep sonuç bağlaçları olacak. Daha önce gördüğümüz because, as, since'ten farklı olacak. Çünkü bunları cümle bağlaçları formatında anlatacağım. Yani iki ayrı bağımsız cümleyi sebep sonuç anlamıyla birbirine bağlayacağız. Örnek verdiğimde ne demek istediğim anlaşılacak. Bunu bir kelime dersi olarak da düşünebilirsiniz. Yani sonuç olarak böylece veya bu sebeple anlamına gelen kelimeleri öğreneceğiz. Bolca örnek üzerinden yine anlatacağım. Başlayalım. I was tired, therefore I didn't go out last night. Yorgundum, therefore bu sebeple I didn't go out last night. Dün gece dışarı çıkmadım. It was snowy. Karlı idi. As a result, sonuç olarak we stayed in. İçeride kaldık veya bu sebeple diye düşünebilirsiniz. He didn't study. O ders çalışmadı. Thus, bu sebeple he failed. Başarısız oldu. They didn't take the precautions. Onlar önlemleri almadı. Precautions önlem demek. Onlar önlemleri almadı. Consequently, sonuç olarak the accident occurred. Kaza meydana geldi. Occur meydana gelmek demek. They were fighting a lot. Onlar çok kavga ediyordu. As a result, sonuç olarak they decided to break up. Ayrılmaya karar verdiler. I ate too much. Çok fazla yedim. As a result, sonuç olarak I didn't feel well last night. Sonuç olarak bu sebeple gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu anlama gelen diğer kelime ve yapılara bakalım. Özellikle Y D S, toefl, ielts gibi sınavlara hazırlanıyorsanız veya ileri seviyelerde okumalar yapmak istiyorsanız bunları bilmeniz şart. Şimdi bu yüzden sonuç olarak ve böylece anlamlarına gelen ifadelere bakıyoruz. Therefore, thus, thus diye okunuyor bu, dikkat. Thus, thereby, as a result, as a consequence, consequently, accordingly, hence ve therefore tekrar. Bir kere daha okuyayım. Therefore, thus, thereby, as a result, as a consequence, consequently, accordingly ve hence ifadeleri. Bunların hepsi bu yüzden, böylece ve sonuç olarak gibi anlamlara geliyor. Şimdi daha fazla örneğimiz var. Onlara bakacağız ve dersi sonlandıracağız. Bakalım.
The exam was much more difficult than the students expected. Öğrencilerin beklediğinden çok daha zordu sınav. As a result, sonuç olarak most of them failed. Çoğu başarısız oldu. There were a lot of traffic jam. Traffic jam, trafik sıkışıklığı demek. Çokça trafik sıkışıklığı var idi. Thus, bu sebeple we were late to the meeting. Toplantıya geç kalmıştık. The book was very long and boring. Kitap çok uzun ve sıkıcı idi. Therefore, bu sebeple I didn't continue reading it. Okumaya devam etmedim. My next door neighbor, yan komşum, was always making too much noise. Sürekli yüksek ses veya gürültü yapıyordu. I warned them many times olacak. Burada hata yapmışım. Times olacak, S takısı gelecek. Onları birçok kez uyardım. However, ancak they didn't stop making noise. Gürültü yapmayı kesmediler. As a result, sonuç olarak I had to call the cops. Polisleri aramak zorunda kaldım. All the summer, all I did was eating and eating. Bütün yaz boyunca yaptığım tek şey yemek yemekti. Hence, bu sebeple sonuç olarak böylece I put on a lot of weight. Put on weight, kilo almak. Çokça kilo aldım. He didn't keep his promise. Burada da promise olacak. Yanlış yazmışım. Yani promise. Burası iyi olacak. I, he didn't keep his promise. Sözünü tutmadı. Thus, bu sebeple sonuç olarak böylece we don't see each other any longer. Artık birbirimizle görüşmüyoruz gibi. Evet, bu yüzden sonuç olarak ve böylece anlamlarına gelen kelimeler bunlardı. Örnekler üzerinden anlattım. Bir sonraki derste görüşmek üzere.